Sevgili arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İlk defa doğada kurmayı deneyeceğim. İlk defa doğada kuracağım yani. İnşallah e, yakalarız. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi yanımda bulunan arkadaşıma burayı kazdıracağım şimdi. Diğerlerini ben çekim yapacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Rastgele diyelim artık. Bir ölçü ver şeyle. Şununla bir ölçü ver.
Bayağı iyi kapandı.
Hı?
Biraz değil mi?
Bakayım. Bu sol tarafı biraz daha eş.
Buraya mı?
Evet, çok güzel. Şuradan şunu ağacın dibine kadar o şunu hafif eşmek suretiyle getiriver. Evet, şimdi e, tuzağı kuralım, onu al.
Evet.
He?
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Ha. Şimdi şuraya bas.
Hı?
Şunu, şunu aynı sana göster.
Ben tutayım mı sen? Ayarla istersen.
Al bakayım ben.
Elini dokunma da.
Domuz kapanını gezeceğiz değil mi şimdi? Şimdi de gözüken telleri gezeceğiz. Öyle mi? Hayvan fark etmesin diye mi yapıyoruz onu?
Evet.
Şu anda tuzağa ait hiçbir şey yok. He? Tuzağa ait diyorum, hiçbir şey gözükmüyor. Öyle mi? Ercan abi.
Evet, hiçbir şey yok. Bu ekmek var mı?
Ekmek, işte domates, patates var. Onları atarsın. Vallahi dur bakayım. Ben de göremedim ha.
Şurada.
Allah düşecek tuzağa. Ezeyim ben onları biraz. Dur. Ver.
Yukarısı.
Şimdi tuzağa domuzu çekmek için belli başlı yiyecekler koyuyoruz.
Bak dişleri niye böyle ettin lan?
Tuzağı nereye koyayım? Üstüne koyayım mı?
Hı? Şuralara koy ya işte üste koy, üste koy ki.
Buraya mı?
Yok yok üstte üstte. Heh. Ağzıyla alırken ön ayağını bassın.
Ha.
İkiye böl. Üst kısımları at. Bir ha. Ha. Şuraya at. Ha. Al şunu da şey et. Böl onu dişe. Elini kır onu. Şuraya at. Al şuralara at. Şuralara. Şuralara at. Yiyip oraya doğru gitsin. Al şurada. Buraya buraya buraya.
Tamam, elindeki ver patatesleri.
Fazlaya gerek yok aslında. Hep onu şuralara atıyor. Şey. Necip. Şuralara at.